Huzurlu ve güzel toplanmalar, kalpten kahkahalar ve zarif gülümsemeler, toplarla oynayan çocuklar, oyuncak bebekleriyle mutlu olan kızlar, nefis bir yemek sofrası, güzel Ramazan dizileri, arka fonda müzikler ve deniz manzarası eşliğinde bir fincan kahve ve huzur. Hepimizin evlerimizde yaşadığı, hayatımızı süsleyen, hatıralarımızı çizen anlardır bunlar. 7 yılı aşkın süredir Omran Türk'te bizler için motivasyon ve güç kaynağı oldu. Yaşadığımız hayat, müşterilerimize özel tasarımlı, müthiş manzaralı meskenler sunmamızı sağladı. Bu da müşterilerimizin sayfalarca mutluluklarını yazabileceğine inanan bütün ekibin katkıları ile oldu. Ramazan ayını bizlerde bırakmış olduğu bereket ve lütuflarıyla uğurluyoruz. Ramazan bayramının her yıl olduğu gibi hepimizin bir arada olmasını, kalbimizde yeniden sevinç kapılarını açmasını, hepimize umut olmasını, mutluluk ve neşe dolu bir bayram olmasını temenni ediyoruz. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, aileniz ve tüm sevdiklerinizle sağlıklı ve huzurlu bayramlar dileriz.